Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail, Ukrayna politikasını değiştiriyor, demir kubbe gönderme sinyali. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Ukrayna'ya demir kubbe savunma sistemini sağlamayı ve askeri yardımı değerlendirdiklerini belirtti. Bir önceki İsrail yönetimi, Rusya ile ilişkileri bozmamak adına Ukrayna'ya askeri destek sağlamamıştı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Ukrayna'ya askeri yardımı değerlendirdiklerini söyledi. CNN International'e konuşan Netanyahu, kendisine demir kubbe hava savunma sistemini Ukrayna'ya sağlama konusunu sorulduğunda, bunu kesinlikle değerlendiriyorum, cevabını verdi. ABD'nin İsrail'de tuttuğu mühimmat stokundan bir kısmını Ukrayna'ya aktardığına işaret eden Netanyahu, ABD, kendisine ait bir takım mühimmatı buradan Ukrayna'ya aktardı. Burada ayrıntı vermeyeceğim, İsrail, İran'ın Ukrayna'da da kullanılan silah üretimine karşı harekete geçiyor, diye konuştu. Eski İsrail yönetimi demir kubbeleri göndermeyeceğini söylemişti. 8 Haziran 2022'de Ukrayna'nın Tel Aviv Büyükelçisi Yevgen Korniychuk, ülkesinin İsrail'den demir kubbe hava savunma sistemini satın almak istediğini duyurmuştu. Kiev hükümeti, resmi olarak demir kubbe sistemini almak için Ekim 2022'de başvurmuş ancak İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz, Ukrayna'ya siyasi desteklerini devam ettireceklerini fakat herhangi bir silah sistemi göndermeyeceklerini ifade etmişti.